Selamünaleyküm ve rahmetullah. Instagram'da keşfette gezerken bir video ile karşılaştım ve buradaki beyefendinin sözlerini şimdi size söylemek istiyorum. Diyor ki, diyor ki, diyor ki, diyor ki, başa dönmesini bekliyorum. Biraz rahatlayıp kendinizi nasıl görmek istediğinizi kafanızda canlandırın. Sonra onun resmini çekin ve betimleyin. Şimdiki zaman kipiyle. Bir kenara yazın. Kendimi şu olarak gördüğüm için çok mutluyum. Nokta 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 olarak gördüğüm için çok mutluyum. İnsanların çoğu buna gülecek ve çok anlamsız diyecek. Aslında çok mantıklı. Size neden mantıklı olmadığını söyleyemezler. Bense mantıklı olduğunu saatlerce anlatabilirim ve bunu o kadar detaylı anlatırım ki herkes anlayabilir. Yani kendimizle ilgili hedeflediğimiz ve düşündüğümüzde mutlu olduğumuz bir şeyi hayal etmemizi, bunu şimdiki zaman kipiyle çekimlememizi istiyor. Hayal kurduktan sonra örnek veriyorum. Harika bir restoranım var ve orayı işletiyorum. Veya bugün çocuğumla birlikte parka gittik. Onunla harika oyunlar oynadık. Şimdi onu uyutmaya çalışıyorum. Aslında olmayan bu şeyleri olmuş gibi şimdiki zaman kipinde çekimlemek. Korkmayın, farklı mistik <laughs> akımlara kapılmadım veya size bir ritüelden veya evrene bir takım mesajlar göndermekten bahsetmiyorum. Çünkü biz mesajlarımızı dua yoluyla Rabbimize iletiriz. Sadece evrene mesaj göndermek diye sürekli olarak söyledikleri şey aslında kainatın sahibi Allahu Teala'ya bir şekilde seslerini duyurmaya çalışmaları. Biz dinen de inanırız ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den öğreniriz ki gerçekten eşyanın da bir enerjisi vardır. Bitkinin de ve hayvanların da. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gökyüzüyle de konuşur, ağaçla da, bulutla da ve hayvanlarla da ünsiyet kurardı. Yani bu bize aslında sünnetullah'tan kalmış bir şey ama siyer bilgimiz bu noktada biraz eksik. Resulullah kullandığı eşyalara da hürmet ederdi ve onlara karşı da kibar olurdu. İnsanlara karşı ne kadar nazik olduğu zaten apayrı bir konu. Biz yaşadığımız, temas ettiğimiz her şeye karşı nasıl bir tavırdayız? Bunu aslında gözden geçirmemiz gerekiyor. Çünkü Hakikaten varlığın, her türlü varlığın bir enerjisi var. Yani bu gerçek. Bazı insanlarla konuştuğunuzda sizin de enerjiniz yükselir. Bazılarıyla konuştuğunuzda da bir şekilde enerjiniz düşebilir. Bazen bir insanda kötü bir durum yoktur ama kalp ona ısınmayabilir. Yani enerjimiz aslında ortak bir frekansa sahip değildir. Bazen de birisiyle çok uzun vakit geçirmememize rağmen bir yakınlık duyarız. Bunu hadis-i şeriflerden yine şöyle öğreniyoruz. Ruhlar daha evvelden tanışmışlardır. Yani ruhlar aleminde henüz bedenlerimizde vücuda gelmeden önce ruhlar tanışmışlardır. Öbür alemdeyken tanışan ruhlar bu dünyada birbiriyle karşılaştıklarında ünsiyet kurarlar, daha yakın hissederler. Diğer alemde uzak yerlerde bulunan ruhlar, anlaşamamış olan ruhlar bu dünyadayken de pek anlaşamazlar. Yani aynı zevklere, ortak noktalara sahip olsak bile ve mantıklı hiçbir sebebimiz olmamasına rağmen bazen birisine kalbimizde muhabbet duyamayabiliriz. Yani nasıl diyelim, elimizle tutamadığımız ve gözümüzle göremediğimiz her şeyi reddetmiyoruz tabii ki. Biz çünkü melekleri de görmüyoruz, cenneti cehennemi de görmüyoruz. Saçmalamadıkça fallara, mitolojiye böyle sıyırırcasına adapte olmadıkça tabii ki ruhani şeyler, mistik şeyler bizim için de vardır yani. Bunların gerçeklik payı var tabii ki. İnsanın bulunduğu yerden etkilenmesi, havadan etkilenmesi, yanındaki insanın enerjisinden etkilenmesi, bunlar hakikattir. Hiçbir şey olmasa yanımızdaki insan sürekli suratını asarak, şikayet ederek bulunduğunda bizim de modumuzun düşmesi çok muhtemeldir. Bunlardan neden bahsettim? Beyefendi kendimizi görmek istediğimiz yerde kendimizi hayal etmemizi istiyor. Aslında bunu ben dua olarak düşünüyorum. Konuşan beyefendi bilmiyorum iman sahibi mi, yabancı birisi ve eski bir kayıt. Fakat biz bunu Rabbimizle konuşarak yapabiliriz yani. Dua ederiz. Allah-u Teala ayet-i kerimede buyuruyor ki duanız olmasa de ki ne kıymetiniz var. Dua Allah için çok kıymetli bir yerde. Ve Ahmet bin Hanbel duayı şöyle tarif ediyor. Çok seviyorum ben bu tarifi. Karanlık gecede hiç kimsenin olmadığı bir yerde, okyanusun ortasında yapayalnız kalmışken tutunduğun tahta parçasına ne kadar sıkı tutunursan ve orada kimseler yokken karanlıkta suyun ortasında yardımı beklerken ne kadar içten niyaz edersen, işte hakiki duada da bu kadar içten bir çaresizlik ve yakarış vardır.
Öncelikle dua edenin duasına inanması meselesi çok önemli. Ama bu bir pazarlık değil. Yani ben rüyama inanıyorum, içten bir şekilde niyazda bulunuyorum ama duam gerçekleşmiyor dediğimde aslında duanın ritüelini, duanın en temel yapı taşını yerine getiremedim demektir. Kim duam kabul olmadı ama benim dualarım olmuyor, benim istediğim olmuyor demezse o kişinin duası kabul olur Allah'ın izniyle. Ama bu duanın ne şekilde kabul olacağını biz değil Allahu Teala belirler. Yani çocuğumun karnı acıkmış olabilir ve benden doyurucu bir şey istiyordur. Ama o şeker yemek istiyordur mesela. Ben sonra harika bir fırında tavuk yemeği yapıp getirebilirim ve gerçekten istediği şekerlerden çok daha lezzetli ve doyurucu bir yemektir. Çocuğum şimdi derse ki ama benim istediğim bu değil de benim karnım doymadı, yalan söylemiş olur veya cahilliğinden ötürü kör bir çıkarım yapmış olur. Bazen bizim istediğimizle Allah'ın bize verdiği aynı değildir ama aslında farkında olmadığımız ihtiyaçlarımıza da cevap veren doyurucu bir şifa, bir çözüm göndermiştir Allahu Teala. Veya bazı hastalıklarımıza isabet etmesi, bazı insanlarla karşılaşmamız, yaşadığımız imtihanlar, hep aynı yerde sayıp durmamız kesinlikle ruhen, aklen ve bedenen tam olarak şifa bulmamız için Allah'ın bize gönderdiği bir takım formüllerdir. Biz yaşarken Allah'a şöyle söyleriz: Allah'ım önümde bir soru var, çözmem gerekiyor. Hangi şık doğru bana söyler misin? A şıkkı mı, B şıkkı mı, C şıkkı mı? Cevap 3 mü, 5 mi, 7 mi? Biz soruyu böyle sorarız ve cevabı tak diye alabilmek, soruyu böyle çözebilmek isteriz. Allah-u Teala ise tabii ki o benzetmelerden münezzehtir ama bize der ki önce sayıları öğrenmen lazım. Sonra çarpım tablosunu öğrenmen lazım. 4 işlemi öğrenmen lazım ve şu formülleri öğrenmen lazım. Bütün bu formülleri öğrendikten sonra karşına çıkan sorularda hangi formülü uygulaman gerektiğini analiz etmen lazım. İşte bütün bunları zihninde birleştirebilirsen soru tipleri değişerek gelse de sen artık formüllere sahip olduğun için sayılara, çarpım tablosuna, 4 işleme ve farklı formülleri uygulayabilme becerisine sahip olduğun için mutlaka bir çözüm elde edeceksin demektir ve bu da insan için en büyük servetlerden biridir gerçekten. Yani Allah bize farklı çözüm yollarını, bunları nasıl çözebileceğimizi, nasıl kullanabileceğimizi, metotlarını öğretmek ister. Bu yüzden farklı insanlarla, farklı imtihanlarla bizi karşılaştırarak çarpım tablosunu zihnimizde daha iyi oturtmaya, o dört işlemi daha iyi kavramamıza ve farklı formülleri hangi sorularda kullanacağımızı aslında göstermeye çalışır. Çalışır yanlış bir ifade, bize gösterir. Ama biz o esnada şöyle söyleriz: Allah'ım cevap 7 mi? Allah'ım cevap 10 mu? Allah'ım cevap 55 mi yoksa? Fakat Allahu Teala ısrarla der ki hayır, x artı y bölü 2, bunların karekökünü de alman <laughs> gerekiyor. Yani bazı soruların cevabı 10 ya da 55 ya da 3 değildir. Bazı soruların cevabı uzun bir formülden ibarettir. Formülleri öğrenmek sıkıcıdır, bu doğru. Ama kişi belli başlı formülleri doğru şekilde öğrenirse çok zor ve farklı farklı soru tiplerini de çözebilmeye başlar. Yani hayata bunu entegre edersek, hayata bunu uyarlarsak birçok farklı konuda, farklı insanla ummadığı sorunları çözebilmeye başlar. Tabii ki biz sadece sorun çözmek için bu dünyaya gelmedik ama neden cebinizde harika formüller bulunmasın ki? Onları bazen kendimiz için, bazen sevdiklerimiz için, bazen yardıma ihtiyacı olan herhangi birisi için kullanabilir hale geliriz. O zaman hayatta şunu bilmemiz gerekiyor ki bu bir eğitim modeli, gerçekten kulluk eğitimi ve biz istiyoruz ki sınıfları atlayarak gidelim, tak diye soruların cevabını bulalım, müneccim gibi her şeyi bilelim ama Allah istiyor ki biz hayat ilmine vakıf olalım, formülleri öğrenelim, sorun çözmeyi öğrenelim. Böylece farklı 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 yüzleri geldiği zaman hayat programının ne yapacağımızı bilen insanlar olalım. Eğer sorunu nasıl çözeceğimizi bilirsek veya iyi bir formüle sahip olursak, ummadığımız bir musibetle karşılaştığımızda üzülsek de, verimimiz düşse de sahip olduğumuz o formülle kendimizi güvende hissederiz. Ve bizim bütün formüllerimiz tabii ki Allah'a dayanır. Çünkü onları bize Allah öğretmiştir. Nerede? Kur'an-ı Kerim'de. Nerede? Resulullah'ın sünnetinde. Ama ben Kur'an-ı Kerim'in hepsini bilmiyorum ki, tefsirini hepsini bilmiyorum ki, nasıl bana Allah öğretmiş olabilir? Şöyle, yaşadığın hadiselerle, tekrar eden bu imtihanlarla aslında Allah sana hayat programın içinde bir şeyleri okutmak istiyor. Alak suresi ilk inen suredir ve orada der ki İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insane min alak. İkra, oku.
İkra bismi rabbikellezî halak, yaratan Rabbinin adıyla oku. Başına gelen hadiseleri, kaçırdıklarını, yenildiklerini, üzüldüklerini, sinirlendiklerini, imtihanlarını, nimetlerini, sevindiğin anları, kendi bedenini, etrafındakileri, her şeyi yaratan Rabbinin adıyla oku. Yani bir hikmet çerçevesinden okumaya çalış. Sana neyi öğretmeye çalıştığını gör. Eğer bunu görürsen daha berrak bir yer olacak dünya. Beyefendinin cümlelerine geri dönersek, duadan buraya kadar geldim. Aslında şöyle, bazen bir şeyleri söylemek gerçekten güç. Oysa ki konuşmakta zorlanmayan bir insanım ama bazı şeyler kalbimize dişlerini geçirmiş oluyor. Ya da böyle bir geminin demir atması gibi sanki oraya. Her seferinde gözümün önüne bir halat canlanıyor. Bazı şeyleri söyleyeceğim zaman sanki halatları uzun uzun sarılmış bir çeper kalbimin içinde ve o halatları çözmeye başlıyorum. Bu biraz içimi bulandırıyor bazen. Ama rahatsız olmuyorum sonra çünkü her çözdüğüm halatla gemim yeni bir suya daha girmiş oluyor ve sizin gemilerinizle buluşuyor. Geri dönüşleriniz bu noktada beni gerçekten çok mutlu ediyor. Kendinizle ilgili bir şey fark etmek, bir çözüme ulaşmış olmak, bir aydınlanma yaşanması hakikaten bana müthiş huzur veren şeylerden birisi. 17, 18, 19 yaşlarımda hayal kurdum hayata dair. Hatta uzun bir hayal listem vardı gerçekleştirmek istediğim şeylere dair. Bunlar olmadı. Sanırım <laughs> hiçbiri olmadı oradaki hayallerimin. Uzun ve güzel bir listeydi. Oradaki hayallerim olmadı ve ben oradaki hayallerimi sonra yapmamaya karar verdim. Yani onların hepsini rafa kaldırdım. Dini bir gerekçeyle değil bu arada. Yani hayatımda yaşadığım hadiselerden sonra hayallerimden vazgeçtim. Bunları yapmamaya karar verdim. O hayal listesi defterini kapadım kendi içimde. Aslında beni mutlu edecek şeyler vardı içinde. Sonra hayatın beni getirdiği noktada tabii kendi tercihlerimle beraber hayal kurmaktan ödüm koptu ve bir daha hiç hayal kurmadım. Ama hiç. Mesela kendimi bir su kenarında hayal etmek veya ne bileyim istediğim bir şehre gittiğimi hayal etmek veya Bilmiyorum, çok küçük bir şey hayal etmek. Yani istediğim bir elbise mesela, hani o elbiseyi aldığımı düşünmek, basit olduğu için bunu söylüyorum. Hiçbir şeyi hayal etmedim. Bunu kendime yasakladım yani zihnimde ve bir daha hiçbir şekilde hayal kurmadım veya herhangi bir şeyi istediğime dair zihnimden bir fikir bile geçirmedim. Sadece bulunduğum ana odaklanmaya çalıştım. Bulunduğum andaki sorunları çözmeye odaklandım. Sonra arkadaşlar kaç yaşımda? 25 yaşımda. Evet. 24-25 yaşımda yeniden hayal kurmaya cesaret ettim. Bu benim için çok zordu. Tekrar hayal kurmaya cesaret etmek. Zaten bunu yapabilmem çok uzun sürdü yani. Ama sonunda çok korkarak tekrar bir hayal kurdum. Yani olabilir mi gerçekten dedim yani zihnimdeki bu şeyler ve birkaç tane sahne hayal ettim. Kendimi o sahnelerde düşündüm, o anlarda düşündüm ve bunu düşünmek bütün korkusuna rağmen bana iyi hissettirdi. Ancak hayat bu ya size <laughs> olmadı. O zamandakiler de olmadı ve çok üzüldüğüm günlerden geçtim. Yani hayli üzüldüm gerçekten. Böyle olunca ben hayal kurmaktan yine çok korktum. Böyle ödüm koptu bir şey düşlemeye ve artık düşlemek istemediğime karar verdim. Sadece elimden gelen kulluğu en iyi şekilde yapmak ve hayırlı bir ölüm için, faydalı şeyler yapabildiğim bir ömür için dua etmeye başladım. Ama beni heyecanlandıran, mutlandıran, böyle ateşimi körükleyecek, şevkimi arttıracak, içimdeki istekleri çoğaltacak şey yoktu. Bu biraz hayalle ilgili diye düşünüyorum. Yani kendinizi bir şey yaparken hayal etmek, geleceğinizle ilgili bir hayal kurmak kesinlikle motive edici bir şey. Ve ben bunu kendime tekrar tanımadım. Bugünlerde, şimdi 78 yaşındayım diyebilirim artık. 30 Ağustos benim doğum günüm. Tam 28 yaşında olacağım o zaman. Bugün 19 Ağustos. Bugünlerde kendimi çok iyi hissediyorum elhamdülillah, maşallah. Bu zaten kesinlikle benim hemen sesime, yüzüme, halime yansır. Bugünlerde dediğim de son bir yıldır aslında kendimi elhamdülillah çok iyi hissediyorum. Hayatımın son 2 yılı aslında tam olarak bir iyileşme süreci oldu bana dair, kendime olan bakış açıma dair. Yani nihayet kendime daha adil, daha merhametli bir yerden bakabildiğimi görüyorum ve bu bütün dünyaya olan bakışımı etkiledi hakikaten. Tabii ki kendimize merhamet etmek demek, nefsimizin istediği her şeyi onun eline verip haramları helal kabul etmek ve sınırları aşmak elbette ki değil. Çünkü insan kendisine alan tanırken şunu hiçbir zaman unutmamalı. Benim bir sahibim var, o da Rabbim ve Rabbim daima beni benden daha fazla düşünür. Benim dürtülerimden, arzularımdan ve nefsimin isteklerinden daha kıymetli bir yerde olan şey Allah'ın hükümleridir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Bu bir kere temel yapı taşı olarak oturacak yani aklımıza, kalbimize. Bu oturduktan sonra yani bu sınırlar üzerine kendimize insani bir yerden bakmak gerçekten çok rahatlatıcı. Tabii uzun uzun yolları aştım <laughs> geldim. Bir şey olmadım yani bir yere vardığımı iddia etmiyorum ama üzerime yerleşen sekineti de inkar edemem ki birçok insan tarafından da bu bana söyleniyor çok uzun zamandır. Çok sakin olduğum, dingin olduğum, yanımda dinlendiklerini, herhangi bir konuda benimle birlikteyken daha kolay netleştiklerini söylediğinde insanlar bu beni mutlu ediyor. Çünkü onları herhangi bir şeye ikna etmeye çalışmıyorum aslında. Ama sizin haliniz kavgasız olunca sanırım insanlara da bir rahatlama geliyor galiba. Bilmiyorum. Bunu siz daha iyi tecrübe edebilirsiniz. Ne düşünüyorsunuz benimle paylaşabilirsiniz. Velhasıl bugünlerde yeniden güzel şeyler düşünmeye başladım. Ve bunun en güzel yanı ne biliyor musunuz? Aklımdan geçen fikirler, kalbimden geçen bu güzel hisler herhangi bir şehire, insana, mekana bağımlı değil. Bütün bu fikirler kendi kendime düşünüp tarttıktan sonra, artık hayatımın geldiğim bu noktasından sonra kendimle nasıl mutlu olabileceğim, insanlarla ne yapmak istediğim, Allah'a karşı kulluğumda hangi meziyetlerimi kullanabileceğim üzerine, yani bunlar üzerine düşündükten sonra aklıma gelen fikirler ve bunları düşünmesi bile beni çok heyecanlandırıyor bugünlerde. Yapabilecek miyim, hedeflediğim şeyleri bilmiyorum ama bunları birkaç gündür sanırım hayal etmeye başladım farkında olmadan ve az evvel o beyefendinin cümleleriyle karşılaşınca kendinizi görmek istediğiniz yerde hayal edin ve o işi yapıyormuşsunuz gibi kendinize söyleyin, şimdiki zaman kalıbıyla söyleyin dediğinde bu bana ilk kez zor gelmedi. Hayal kurmak ve kendimi olduğum yerde, olmak istediğim yerde görmeye çalışmak ve bunu kendime yüksek sesle söylemek bana çok zor gelirdi ve bunu yapamazdım. Çünkü olmayacağını düşünürdüm zaten. Aslında bu Allah'a olan İtimadı da insanın elinden alabilecek bir şey. Olmayacağını düşünmek herhangi bir şeyin. Oysa Allah'ın istediği her şey olur yani. Allah bizim sebeplerimizin ötesinde yaratmaya muktedir. Bizim yapmamız gereken elimizden gelenin en iyisini ortaya koymak, çabalamak, dua etmek ve takdiri Allah'a bırakmak, olmadığında da küsmemek. Ve herkesin kendi sebebini bulması bu hayatta. Başka bir podcast'te de bahsetmiştim. YouTube'da bir video var. Bir günde 12 saatten daha uzun nasıl çalışabildim diye. Yabancı bir çocuğun videosu. Orada güdüyle motivasyon farkından bahsediyordu. Çok hoşuma gitti. Maşallah o çocuğa da iman üzere olsun inşallah değilse de. Motivasyonun geçici ama güdünün kalıcı olacağından bahsetti. Ve dedi ki sizi güdüleyen şeyi bulmanız gerekir. Siz bu hayatta neden bir şey yapmak istiyorsunuz? Bunu bulmanız gerekir ve bunun üzerine hedeflerinizi gerçekleştirmeniz gerekir. Sizin hedefiniz ne? Bunu bulmanız gerekir ki devamlılığı olsun eylemlerinizin. Benim bir hedefim var. O çocukla ortak bir hedefe sahibim. Gerçekten olabileceğim en iyi insan olmak istiyorum ve temas ettiğim, karşılaştığım bütün insanların hayatında güzel bir hatıra bırakmış olmak istiyorum. Hoş bir seda derler ya. Fakat bu olmadığında da, eğer bu olmazsa da herkes benimle ilgili iyi bir şey düşünmek zorunda değil çünkü. O zaman da kendimi kötü, basit, değersiz ya da işe yaramaz. Hayır, böyle hissetmiyorum. Elhamdülillah. Allah yarattığı için bizleri, her birimiz sadece var olduğumuz için zaten çok değerliyiz. Ve güzel şeyler hayal etmek hakikaten insanın içini canlandırıyormuş. Sanki yüzümüze C vitamini sürmek gibi. Yüzüne C vitamini süren ablaların yüzü parlıyor ya, bilmiyorum yani. C vitamininin fiyatına baktım, 200-300 lira diyor. Arkadaşlar ben onu nasıl alıp yüzüme süreyim? En iyisi abdest almaya devam edeceğim. <laughs> Yani çok pahalıymış bu bakım ürünleri. Efendim biz gül suyundan tonik ve abdest suyunun nuruyla yüzümüzü aydınlatmaya devam edeceğiz gibi bugünlerde. Ben de isterdim yüzüme C vitamini damlatayım. Ama bunu yapamıyoruz. Ama sanki böyle iç alemime C vitamini damlatmış gibi oldum. Hayal edince güzel şeyleri. Kalbimde güzel niyetler var. İnsanlar için, ümmet için, tabii ki hepsinin özünde Allah için bunları yapmak istiyorum. Çünkü Rabbime bir takım hediyeler sunmak istiyorum bu kulluk serüveninde. Ve sahip olduğum potansiyeli her şeyiyle ortaya çıkarabilmek istiyorum. Bu motivasyon, bu güdü beni ömrüme karşı hiç olmadığı kadar heveslendirdi şu anda.
Her gün ne zaman öleceğini düşünen bir insanım ben. Plan yaparken daima ölebilirim ihtimaliyle hareket eden birisiyim. Ölmeyi bekliyorum bir taraftan çünkü hepimiz öleceğiz zaten ve ölüm Allah'la da kavuşmak. Tabii ki cennetlik olduğumu düşünmüyorum ve çok korkuyorum ölüm anından. Ama Allah'la kavuşma fikri bana çok heyecan verici geliyor. Hani inşallah beni affederse amin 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 beni affetsin amin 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 amin. O zaman buluşmak çok güzel olacaktır. Ama buluşacağımız güne kadar Allah için biriktirebildiğim kadar güzel şey biriktirmek istiyorum. Ve Allah'ın yolumu açmasını istiyorum. Ve inşallah açacağına inanıyorum. Açtığı yol hayırlı olacaktır. Kalbimde güzel hisler, güzel niyetler ve yapmak istediğim birçok iş var. Bunlar beni çok heyecanlandırıyor şu anda. Bundan sonraki ömrüm için beni çok heyecanlandırıyor gerçekten. Şunun altını çizmek istiyorum. Bu heyecanın, mutluluğun, sevincin bir insana, mekana, işe, paraya bağlı olmaması, şahsi hedeflerime, içimdeki güdüye, Allah'ın rızasına bağlı olması beni yol boyu ayakta tutabilecek olan şey. Eğer bir insan için heyecanlanıyor olursam sadece o gittiğinde koca bir boşluk kalır. Eğer para için heyecanlanıyor olursam o bittiğinde koca bir boşluk kalır. Ama beni heyecanlandıran şey yolda olmak ve daha iyisini ortaya koymaksa, iyi insanlarla karşılaştığımda ayrıca mutlu olabilirim. Daha çok kazandığımda ayrıca mutlu olabilirim. Ama insanlar, para ya da bir takım etmenler azaldığında değişmeyecek yegane, temel bir duygu olması içimde çok kıymetli bir şey. Allah bunu muhafaza edebilmeyi ve kendi rızası için kullanabilmeyi nasip etsin. Hayal kurmak bana çok tehlikeli geldi yıllardır. Ama şimdi böyle akşamüstü ya da sabaha karşı soğuk değil ama sıcak da değil, ılık, tatlı bir su. Bakın yine hayal kuruyoruz şimdi sizinle. Ve böyle güneş insanın gözünü yormuyor. Öyle bir suya, sakin bir suya ve usulca girip sırt üstü kendini bırakmak gibi. Çok güzel.